Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sabah sabah ben yine yollara düştüm. Arkadaşla buluştum, sohbet muhabbet derken Merve evde biraz yatıyor. Çünkü dün harbiden biraz yoruldu, temizlik falan derken. İki gündür ara verdik videolara. Ufak tefek yine çektik sizin için. O çektiğimi bu vlogla beraber birleştirirken büyük ihtimal ben de evde koltuk temizliği olacağım. Çünkü bugün evde temizlik varmış.
Annem doktordan çıktı. Ben şimdi hemen kahvaltıyı hazırlıyorum. Zeynep kahvaltı istedi benden. Yenge sen hazırla bugün dedi. Krep yapacağım. Krep istedi. Kızartma istedi. Sucuklu yumurta istedi. Şuraya kremalı mant şey patates istedi. Ne yapacağım başka? Çorba istemişti ama ço- istediği çorbanın malzemesi yoktu. Öyle. Em, ben şimdi biraz hepsi sıcak olsun diye biraz geç pişirmeye başlayacağım. Çünkü hepsi çabuk olacak şeyler. O yüzden acele etmiyorum. Anne gelsin sıcak sıcak olsun. Ön hazırlığımı, hazırlığımı yapayım. Baba, demin kamera kapalıyken dediğini söyler misin?
Ne dedim ben, unuttum.
Bizim için ne demiştin, ne düşünmüştün?
He.
He tabii canım.
Ben.
Akmel'de yapın gelin buraya.
Hani ben şunu söyleyeyim.
Geç mi?
Evi Akmel'den yapın.
Geç oğlum.
Gelin biz böyle de rahatız yani.
Ka- yani eski kaynanalar dururken e, gelinin yanına almıyorlarmış.
Hı.
Ben sabah doktora gittim geldim. Ya geldim her şey hazır, oh rahatına geldim oturdum yani.
Hı.
Ben boşuna ev aramışım.
Tabii.
O zaman şimdi düğün olacak kaynanalara söylüyorum, sesleniyorum. Sesimi duyun. Gelinizi evinize indirin. Gününü görün.
Ya
Ben gününü görmeden gelini ayırdım. Hiç olmadı hiç. Bugün anladım ama çok geç oldu.
Ne de?
yanlış fikir.
Yanlış.
Babaya da diyorum ki fazla ısrar etme diyorum. Bak diyorum zaten Faruk şey yapar. Adı neydi? Hemen hazır her şeyi.
Hı, he, hazır.
Dedim hemen gidip şey yapar, evden çıkışını verir diyorum.
Etsin vallahi, gelin oturuk hep beraber.
Evet, iki tane oda boş.
Ne diyorsun Zeynep sen?
Gelin gelin.
<laughs> Zeynep'e hava yerim.
<laughs>
Şimdi bize afiyet olsun. Kahvaltımızı yapalım.
Eline koluna sağlık. Çok güzel her şey.
Afiyet olsun.
Bir önce de, önceki videoda belirttiğim gibi bugün salı, araba bakmaya gidiyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Araba şeyimiz burada, ustamız burada.
Drei linken Spuren bleiben. In drei Komma zwei Kilometer aufs A zwei Richtung Lützelsachsen und viermal Osten.
Pazarlığı o iyi yapıyor. Bağlım bağlım çekti şey, düşürebilecek mi? Niyazi amca!
İnşallah, inşallah kısmet olur.
Olur değil mi?
Olur olur.
Hayırlısı ya. Bir de orada arabanın yanında size çekerim.
Çekebilirsen ama.
Çekebilirsem tabii. Adam belki izin vermez. Araba sonuçta daha benim değil. Değil mi Mervoş?
Evet.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ağır ol.
Araba geliyor ya. Şu an Real'e geldik. Amcam bana çiçek seçiyor. Kızıma bir tane çiçek alayım diyor. İnceliyor ama. Çok çiçek bakmasını biliyorum ya.
Gül senin telin, ben de güller içinde kafesim.
Vazgeçtim. Bakmasını bilmediğim için. Bence baban çorbasını ayıralım. Ondan sonra gerisine sarımsak koyalım.
Tamam.
Biraz ama zaten çorba için. Ha sen git otur hadi.
Ne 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 ne?
Ben çekileyim o zaman.
Neyle çekiliyor?
Tipim iyi değil. Tipim kayıp.
Tipi, tipine kurban olsunlar senin.
Bu da kaç gündür tipini beğenmiyor.
Vallahi ya. Döktürdün yine.
Beni attı mutfağa, kendisini bahçeye gönderdi, gördün mü?
Hii.
Görüyor musun? Benim, beni, beni, beni mutfağa, beni mutfağa attı.
Gördün mü Zeynep? Görüşürüz. Göster.
Kızım dedi, ben iki dakika bahçeye gidip geliyorum dedi. Sen, sen bir tek dedi, sessiz konuşmam lazım.
Aferin.
Anne duymasın. Şey dedi, sen sadece dolmayı pişir, çorbayı yap de. Ha istediğiniz bir şeyler de varsa yapabilirsin. He tabii ben boş durur muyum?
<laughs> İşi biliyor, işi biliyor. İşi biliyor.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Bakayım. Oo.
Annem. Bugün de böyle işte. Değil mi Zeyno şu?
Bugün de anneyle birlikte kestiğimiz çorba var.
Ne var?
Yoğurtlu. Anneyle birlikte kestik ya hamur.
Evet.
Yazın.
Evet.
Türkiye'den geldikten sonra.
Evet.
O çorba var.
Tamam.
Pilav var.
Pilav var.
Hazır pizza.
Hazır pizza.
Dolma yapmıştı anne.
Bir de dırşı.
Bir turşu.
Dırşı var. Diyalog sıfır. Hepsi telefonda. Babam hariç. Babamın da yüzde yüz aküsü bitti. Yüzde yüz aküsü bitti.
Zeynep bitirmiştir onun aküsünü.
Normal değil ya. yediden yetmişe artık herkes telefonda, ben de dahil yani. Normal olamaz bu. Gidişat iyiye gitmiyor arkadaşlar. İlle de abonelerim, ille de abonelerim. Al sana abone. Ha konuş. Konuş.
Herkese merhaba. <laughs> Özlediniz mi beni? Ben hiç sanmıyorum ama. Özlediğinizi hiç sanmıyorum. Çünkü hiç yorum yapmadınız. Neredesin, neredesin, neredesiniz diye. Niye sormadınız ki bizi?
Niye sormuyorsunuz bize?
Küstüm.
Ben de küstüm.
Kullanmıyorum.
Kullan.
<laughs>
<laughs> Evet.
Nereye gidiyoruz aşkım?
Vallahi bugün çok değişik bir yere gidiyoruz.
Gerçekten de değişik. İki haftadır gitmediğimiz bir yer.
Harbiden değişik. İki haftadır gitmiyoruz.
Gideceğiz. Bir hafta boyunca orada kalacağız. Ama nereye?
Nereye acaba?
Tatile gidiyoruz. Bavullarımızı göstereceğim ama neyse.
Bavulları sonra gösteririm.
Şimdi bir de kahvaltı yapmamışız. Bir acıkmışız, bir acıkmışız ki anlatamam.
Vallahi acıktım ya. Hemen beşten yapıyorsun. Hemen sipariş verdik.
Sipariş mi verdin?
Aramadın mı?
Aradım.
Ee,
Arabamıza gerek yok. Zaten yemek hazırlayacağım.
tamam işte.
Şimdi biz yoldayız. Allah nasip ederse yarım saate oradayız. <laughs> Çok, çok uzak bir yere gidiyoruz. Ama bir hafta kalacağız orada. Allah nasip ederse. Orada görüşürüz.
Bye. Abi. Çay keyfi yapıyoruz dışarıda. Camın önünde. Nasıl?
İyi, hava güzel.
Güzel mi? Hafif.
Biraz serin ama.
Biraz serin değil mi?
Biraz serin.
Ne yapacağız çaydan sonra? Şöyle bakayım. Nereye götürüyorsun beni?
Çaydan sonra öbür eniştemi bekliyoruz.
Daha semaver yakacağız.
Daha semaverimizi yakacağız, evet. Çocukları dışarı çıkacağız, çıkartalım.
Bak şimdi bak bak bak. Merve! Merve! Merve!
Sen
Çay, abiye çay koy kız.
sen öbür videoyu ne zaman koydun?
İki gün. Üç gün oluyor.
İzledim onu o zaman ben ya.
He.
Aşk bu.
Saklanarak da çay içmek varmış abi ya. He.
Niye çay yasağı mı var sana?
Çay yasağı yok da şey yasağı var ya.
Ne?
Ne diyorlar?
He?
Kontak yasağı var ya.
Kontak mı?
He.
Koronavirüs. Benim fikrimi soracak olursan o virüs her zaman vardı.
Zaten hep vardı da bin tane çeşidi varmış işte.
Hep var. İşte. Ama hikaye onlar ya. Takılın bana, hayatınızı yaşayın.
<laughs>
Gelin oğlum.
Merve dedim.
Şimdi Mehmet Ali'yi gösterdiğimiz zaman Werbung alıyoruz mu?
Ve bunu almıyoruz. Telif alıyoruz.
Yani e, size her her yer, her yerde göremeyeceğiniz bir suratı göstereceğim size yani.
Ayağım, ayağım ağzını yerim, şuna bak. <laughs> Şuna bak, şuna maymun.
Değil mi oğlum? Babacığım Ümeray'ı da ver.
Mehmet Ali. Mehmet Ali.
Bak. Bak.
Böyle yap.
Halo yap.
Alo.
Merhaba yap. Hadi söyle merhaba. Hadi söyle merhaba.
Maymun. Şebek.
Bak.
<laughs>
Halo yap. Halo de. Hadi söyle oğlum merhaba.
Yanakları var ya böyle böyle aşağı gidiyor böyle.
Bakalım.
Hasta ediyor beni bak. <laughs> Abi.
Ben sana dedim ki koltuk silerken paylaş.
Abi. Semaver yapacaktın hani.
Vallahi senin öbür bacanak ekti bizi yani.
Sen yapaydın.
Ben ızgara işi, semaver işini anlamıyorum. Ben sadece yerim içerim.
Çekirdek.
Bir de şey yani. <laughs>
Çekirdek böyle pıtır pıtır.
Bir
Yani aynen öyle.
Tek elle değil, iki el çalışıyor.
dakika bir
İki elle vallahi.
Çat çat çat.
Bugün ama müsait değildim iki elle çalışmaya.
şunu gösterin.
Bugün tek el çalıştım.
Yengem senin en sevdiğin şey kahveden
<laughs> Ne diyecek?
Oğlum.
yapmış.
Aa, oraya koy.
Oğlum bize müsait.
<laughs>
Hala bize müsait.
He.
Bak hala ne yapıyor bak bak.
Yarın ben nereye götürüyorsun?
Yarın çalışacağım gülüm. Gideceğim boya yapacağım.
Çalışacağım mı? Vallahi.
E Faruk'u da götür.
Beni de götüreydin iyiydi be.
Gel.
Bu inşaat zarar yani. Ama gelecek hayrına biraz e, işin ucuna tutacaksan boya için
He.
Hiç konuşmuyorsun ya.
Bak gibi izliyorum bak.
Adam adam.
Beyza yaklaşsana.
Meşgulüm şu anda ya.
Adam adam.
Senin para... Ama ben yüzde on beşle tatmin olmam, haberiniz olsun yani.
Tamam.
Tamam mı?
Hele bir o günler gelsin.
Çünkü burada akü harcıyorum, elektrik harcıyorum.
Abi sen şimdi onu boş ver. Para en küçük mesele. Biz bu işi zaten hobi olarak yapıyoruz. Para için yapmıyoruz.
He.
Tamam mı? <laughs>
Yani can sıkıntısından yapıyorsun yani.
Can sıkıntısı öyle he.
O zaman git iki rekat namaz kıl, Kur'an oku. Boş yerle niye uğraşıyorsun? <laughs> Güzel.
<laughs>
Bak çok çekici oldu şimdi.
Kapatayım mı şimdi?
Şimdi kapatalım.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Şimdi bu vlog, ha, şimdi bu vlog
Ama söz verdin, semaver yapacaktın. Semaver yaptıracaktın, söz verdin.
yarın yarın inşallah.
Yapacaksın mı?
Ha, ha, al al.
Bak sözünü alıyorum ha. Yarın paylaşacağım bak.
Paylaş.
Millet millet bekleyecek.
Paylaş. Ha, seni dinliyorum, hem diyorsun ki benim vloglarımı dinlemiyor. Hemen gel oluyor.
<laughs> Tamam.
Hadi kahvemizi soğutmayalım.
Haydi.
Faruk, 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 Faruk.
Hepsini teker teker bakacağım. Söyle.
Eli tut.
Tuttum.
Aa! Yardım et.
Tamam tamam. Hadi tschüss. Bye bye. Tamam tamam gel gel. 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 Tamam.
Arkadaşlar. Anneyle baba yatıyor. Biz daha oturma odasında takılmaca. Kafa nereye, biz oraya. Yapacak başka bir şey yok. Her yer kapalı. Giyim yerleri kapalı. Kuyumcular kapalı. E biz de bari kendimizi kapatak, ne yapak yani? Her yer kapalı, demek ki bildikleri var. Onun için bugünlük bu kadar diyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları baştan sona kadar izleyin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.